Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. KPSS soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni konumuz Türk İslam Tarihi. Hazırsanız hemen sorulara geçmek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi ilk sorumuzdan başlıyoruz. Bir önceki paylaşımı izlemişsinizdir zaten. Orada doğrularınız, yanlışlarınız nasıl, onun hakkında bilgi verirseniz sevinirim. İlk konumuz İslamiyet öncesi Türk tarihiydi biliyorsunuz ki. Şimdi ise ikinci konuyla ilgili soru çözeceğiz. Bakalım soru bizden ne istiyor? Şöyle yapalım. Bu bilgiler aşağıdaki devletlerden hangisiyle ilgilidir? Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş. Türkçeyi resmi dil olarak kullanmışlardır. Yöneticileri ve halkı Türktür. İlk Türk İslam eserlerini vermişlerdir. Cevabımız burada tabii ki Karahanlılar olacaktır. Diğer devletler hakkında bilgiler verecek olursak eğer. Akşitler Mısır'da İslamiyet'i kabul eden ikinci Türk İslam devletidir. Bununla beraber kutsal topraklara sahip ilk devlettir. Unutmuyoruz. Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Uygurların İslam'la alakası yok. Uygurlar Maniheizm dinini benimsemişlerdir. Gazneliler en parlak dönem Gazneli Mahmut dönemi. Hindistan'ın Müslümanlaşmasını sağlamışlardır. Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletidir. Unutmuyoruz. Cevabımız Karahanlılardır. Eserleri unutmayın. Kutadgu Bilig, Atabetül Hakayık, Divan-ı Lügat-ı Türk, Divan-ı Hikmet. Biliyorsunuz ki bu dönemde yazıldı. Onları unutmamamızda büyük fayda var. ÖSYM tarafından geçen sene tercih edildi. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Selçuklular döneminde aşağıdakilerden hangisinin inşa edilmesindeki amacı ülkedeki ticareti geliştirmeye yöneliktir? Bizden ticareti istiyor değil mi? Türbe din ile alakalı eleyelim. Darüşşifa, hastane, sağlık, medrese, eğitim ile alakalı değil mi? Nizamiye medreseleri. İlk Türk İslam Medresesi hangisiydi? Bakın ilk Türk İslam diyorum. Sakın bana yağı basan demeyin şimdi. Anadolu'da kurulan ilk medrese yağ basan. Genel anlamda ilk Türk İslam Medresesi Semerkant'tır değerli arkadaşlarım. Unutmuyoruz. Anlaştık mı? Anadolu'da yağı basan genel olarak ilk Türk İslam Medresesi Semerkant'tır. Selçuklular döneminde açılan en önemli medrese ise Nizamiye'dir. Tamam, Kervansaray'ı bırakalım. İmarethane yoksullar için açılan yerlerdir. Cevabımız Kervansaray olacaktır. Tüccarların konakladığı yere biz ne diyoruz? Kervansaray diyoruz. İlk önce savunma amaçlıydı. Daha sonra ise ticari yaşama döktüler. Diğer sorumuz şu şekilde. Şöyle yapalım. Uzaklaştıralım biraz. Bu duruma devletlerinden hangileri örnek gösterilebilir? Bakıyoruz. Bazı Türk İslam devletlerinin kurucuları Türk ancak halkın çoğunluğu Arap'tı. Bu durum devlet halk kaynaşmasının sağlanmasını engellemiş ve bu devletler kısa sürede yıkılmıştır. Sevgili arkadaşlarım, bu tip soruyla sık sık karşılaşacaksınız. Bakın şu iki devleti unutmayın. Tolunoğulları ve Ihşidiler yani Akşitler. Bunlar yöneticileri Türk, halkı Arap olduğu için kısa sürede yıkılmışlardır. Neyden dolayı? Kopukluktan dolayı. Ancak Selçuklu için öyle bir şeyden bahsedemiyoruz. Anlaştık mı? Zaten Büyük Selçuklu Devleti'ni büyük oranda yıkan Haşhaşilerdir. Batıni tarikatıdır. Selçuklu bir imparatorluk özelliği taşıyan devletti değil mi?
Cevabımız Tolunoğulları ve Akşitler olacaktır. Yöneticiler Türk, halk Arap. Devam edelim. Önemli bir ilim insanımız var. Eminim ki siz de biliyorsunuzdur. Türk İslam dünyasında Cebir kitabını yazmış ve bunu Batı dünyasına öğretmiş olan Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Ali Kuşçu. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından İstanbul'a getirilen dönemin matematik ve astronomi bilginidir. Öncesinde Uzun Hasan'ın elçiliğini yapmıştı. Harezmi cevabımız. İbn Rüşd. Avrupalılar İbn Rüşd'e ne diyordu? Averros. Endülüs Emevi. Biruni. Gazneli Mahmut el-Biruni için ne demiştir? Sarayımın en değerli hazinesi. Farabi ikinci öğretmen yani Muallim Sani olarak bilinir. Cevabımız Harezmi olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Büyük Selçuklu Devleti'nin yaptığı savaşlarından hangileri yenilgiyle sonuçlanmıştır? Dandanakan, Pasinler, Malazgirt, Katvan. Dandanakan iki Türk devleti arasında gerçekleşti. Bir tarafta Büyük Selçuklu, diğer tarafta Gazneliler. Savaşı kim kazandı? Savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazandı. Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulurken, dikkat ediyoruz, resmen kurulurken Gazneliler yıkılma sürecine girmiştir. Pasinler Bizans'a yapılan ilk savaş olma özelliği taşıyor. Diğer ismi Hasankale Savaşı'dır. Bu savaşı Büyük Selçuklu kazanmıştır. Komutan İbrahim Yınal. Unutmuyoruz. Malazgirt Savaşı. Sultan Alparslan Romen Diyojen'i bozguna uğrattı ve Anadolu'nun kapıları Türklere açıldı. Katvan, Karahitaylar Büyük Selçuklu Devleti'ni mağlup etti ve Selçuklu yıkılma sürecine girdi. Cevabımız yenilgiyle sonuçlanmıştır dediğine göre yalnız 4 olacaktır. <laughs> Biz bunu neyse. Tamamdır. Anladınız siz ya. Şimdi ben bu soruyu niye hazırladım? İlk paylaşımda da bundan bahsetmiştim. Eminim ki notta tutmuşsunuzdur. Bir daha bahsetmek istedim. Bakalım anlamış mıyız? Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu Karluklar, ilk Türk devleti İtil Bulgarları, ilk Orta Asya Türk devleti Karahanlılar. Mısır'da ilk Türk devleti Tolunoğulları'dır. Cevabımız E şıkkı değerli arkadaşlarım. Bunu not almayanlar için tekrardan hazırladım. Hepsi doğru. Anlaştık mı? Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti biliyorsunuz ki Akşitlerdir ve onlar kutsal topraklara sahip olmuşlardır. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. ÖSYM bazen kuytu yerlerden seçtiği için böyle bir soru hazırladım. Mehmet Akif Ersoy'un şarkın en sevgili sultanı diye ifade ettiği hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi diyeceksiniz ki hocam ben bunu hiç duymadım. Bazıları da diyecek ki hocam ben bunu zaten biliyorum. Cevabımız Tabii ki Selahaddin Eyyubi olacaktır. Sultan Alparslan Ebu'l-Feth olarak bilinir. Malazgirt Savaşı'nın baş lideri. Tuğrul Bey, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı. Sultan Melikşah, Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemi. Sultan Baybars, Moğolları durduran Memlük hükümdarı. Cevabımız Memlük komutanı. Cevabımız Selahaddin Eyyubi. Kudüs'ü Haçlıların elinden alarak büyük prestij sahibi olmuştu biliyorsunuz ki. Cennetin krallığı. Neyse. Daha konuşacağız arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım çok konuşacağız. Siz hiç merak etmeyin. Şu konuları bir bitirelim. Denemeleri de halledelim. Denemeler sizin işinize çok yarayacak. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir konuları bitirelim. Konular hakkında bilgi sahibi olalım. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam Devletleri'nde toprak yönetimi ile ilgili değildir? İkta, ocaklık, zeamet, has, ulak. İkta Osmanlı'da geliştirilmiş hali tımardır. Ve bu ikta sistemi Hazreti Ömer döneminden itibaren kullanılmaya başlamıştı. İkta sistemi çok önemli değerli arkadaşlarım. İkta sistemi ile devletin ordu ihtiyacı karşılanıyor. Vergiler toplanıyor. Asayiş ve güvenlik sağlanıyor. Üretimde süreklilik sağlanıyor. Ocaklık gelirleri kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılır. Zeamet. Şimdi şöyle bir açıklama yapacağım sizlere değerli arkadaşlarım. Dirlik topraklarını biliriz değil mi? 3'e ayrılır. 1. Has. 2. Zeamet. 3. Tımardır. Okey. Anlaşılmayan bir nokta yok değil mi? Has yüksek rütbedeki kişilere verilen toprak gelirleri. Zeamet orta düzey, tımar memur ve askerlere verilirdi. Bakın 3'ü gitti. Ulak Türk İslam Devletleri'nde posta teşkilatı anlamı taşır. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.